Günaydın.
Günaydın, selamlar herkese. İstanbul'dan yola çıktık. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Güney turumuza devam edeceğiz. Ee, yoldayız, yolculuk halindeyiz. Daha önce aslında gittiğimiz yerlerde neler yaptığımızla ilgili şeyler paylaşmıştık ama yolda olduğumuz günlerle ilgili çok fazla bir şey paylaşmamıştık. O yüzden bu videoda birazcık da yolda olduğumuz zamanlarda günler nasıl geçiyor onlardan bahsedeceğiz.
Evet, yani yol zaten sürekli yoldayız ama bugün diğer günlerden farklı olarak mesafe kat etmeyi planladığımız bir gün.
Evet.
O yüzden de daha çok araç kullanarak belli yerlere giderek geçeceğiz. Bugünlerin de keyfini çıkarmak için ve hakkını verebilmek için o gittiğimiz yerlerde neler yap- yapılacak bir şeyler bulup veya yenilecek güzel lezzetler bulup o şekilde ilerlemeyi planlıyoruz. Umarız ki bugün de öyle bir gün olur. Şu anda Ayvalık'tayız.
Aynen. Evet, yolculuğun en güzel kısımlarından bir tanesi. Yol, daha doğrusu yolda olduğumuz zamanlarda çok fazla arabada yemek yapamıyoruz. Çünkü Erdin'in dediği gibi bir yerden bir yere gidiyor oluyoruz.
<laughs>
O yüzden arabada yemek yapmadığımız zamanlarda en zevkli kısımlarından bir tanesi gittiğimiz yerlerdeki güzel lezzetlerden yeme şansımız oluyor. Ayvalık'taysak ve günaydın dediysek o zaman Ayvalık tostuyla <laughs> güne başlayabiliriz.
Diyelim. Orijinal, orijinal bir Ayvalık tostu yiyelim.
Evet. Ben acıktım.
Sonra da <laughs> sonra da güneye doğru yol alacağız.
<laughs> Olur. Hadi gidelim. Biraz dolandık ama aslında çok kolay bir yerdeymiş. Yolda olunca da etrafta gezinip sürekli bilmediğimiz yerleri bulmakla geçiyor. Tabii burada iş biraz Erdi'ye düşüyor.
Çok güzeldi dar sokaklarda sürmesi.
<laughs> Şimdi tostlarımızı yemeye gidiyoruz.
Evet, Aşkın Tost Evi'ne geldik. İnternetten araştırdığımızda buranın ünlü ve e, geleneksel tostları yaptığını öğrendik. Bakalım.
Harika.
Ne tercih ettin Burçin'cim? Orijinal mi?
Orijinal.
Orijinalin ne farkı var?
Tulum peyniri.
Kullanmıyoruz.
Yok, kullanmıyoruz. Tulum peyniri, sucuk. Ben sadece domates koydum bir de. Ketçap, mayonez, turşu koydurmadım. Çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hazırım. Hmm, çok güzel.
Tostlarımızı yedik, karınlar doydu. Şimdi tekrar yola çıktık.
Birazcık rotamızdan bahsedelim. Öyle çok uzun bir yolumuz yok şimdi, hani bugün yol günü ama toplamda dört saatlik bir yol planladık. Tire'ye kadar gideceğiz. Ana amacımız Fethiye tarafına varıp orada uzun vakitler geçirmek ama onu da ikiye böldük. Bugün ancak Tire'ye kadar gideceğiz ama dört saat direkt araba kullanmayacağız. Minik minik molalar vereceğiz. Bununla ilgili de biraz plan yaptık, biraz da yapmadık aslında.
Evet. Yani yol zamanlarında çok böyle net bir plan yapmıyoruz aslında.
Evet.
Çünkü yolda karşılaştığımız böyle tatlı yerlerde duruyoruz ya da işte atıyorum mesela kahverengi tabelaları ziyaret etmeyi çok seviyoruz.
En önemlisi.
O yüzden bugün şimdi Bergama üzerinden gideceğimiz bir yol çizelim dedik ve geçen sefer çok yağmurlu olduğu için gidememiştik Bergama'ya, oradaki antik kente.
Hı hı.
O antik kente uğrayacağız. Biraz orada gezineceğiz. Yani yol üstünde uğradığımız yerlerde inanılmaz ayrıntılı bir e, aslında gezme planı yapamıyoruz.
Hı hı.
Ama yani zamanı düzgün kullanmak adına içimizde en çok kalan yemek yemek istediğimiz yerlere ya da görmek istediğimiz yerlere uğruyoruz. Sonrasında da yola devam ediyoruz. Şimdi Bergama'dan çıktık. Orada çok fazla çekim yapamadık çünkü inanılmaz rüzgar vardı ve rüzgar olunca mikrofon e, ses yapıyor ve o yüzden çok fazla konuşulmuyor. Yani biz antik kentleri zaten çok seviyoruz. Kış aylarında gezmek de ayrı bir keyif veriyor. Şimdi ya Bergama'yı çok duymuştuk, oradaki antik kenti. Çünkü çok büyük bir antik kent. E, milattan önce yüz otuz üç, yüz otuz üçüncü <laughs> Yıllarda kurulmuş ve yüz elli yıl boyunca e, Pergamon Krallığı'nın başkenti olarak bulunmuş ve çok çok büyük bir antik kent.
Evet, yine konuşlandığı yer yüksek bir noktada. Ee, teleferikle çıkış da var, normal araçla çıkış da var. Hatta tam yamaca kurulmuş bir amfiteyatro var. Bence yani bir kere hem kapasite olarak çok büyük, en büyüklerinden biri o antik dönemdeki. Bir de <laughs> inanılmaz bir açıklığa doğru kurulduğu için inanılmaz etkileyici açıkçası.
Ya oyunları nasıl izliyorlarmış ben onu anlamadım. Manzara çok iyi çünkü insan odaklanamaz.
Evet.
İlk e, sağlık merkezi e, tarihteki burada kurulmuş. Milattan önce dördüncü yüzyıl diye okuduk. E, o yüzden yani eskiden böyle hastalıklar vesaire olduğunda çevre yerlerden e, Bergama'ya gönderilirmiş hastalar orada tedavi olabilmeleri için. Ya çok çok büyük bir şehirmiş zaten. Biz de her yerini gezemedik.
Hı hı, Akropol bölgesi, evet.
Akropolis'in olduğu evet aynen bölüme gittik ve orada hani gezindik. Başka bir zaman e, çok daha fazla zaman ayırıp her yerini gezmek kesinlikle istiyoruz. Ama zaten şehir olarak bize yakın e, İzmir olarak düşündüğümüzde.
Evet.
O yüzden daha sonra her yerine daha da ayrıntılı zaman ayırırız. Bugün içimizde en çok kalan yeri <laughs> görmüş olduk en azından.
Evet. Ya bu arada Pergamon antik kent, yani Bergama'daki antik kentle alakalı şöyle bir şey var. Ee, Birkaç tane ünlü tapınakların gerçek halleri, yani bulunduğu halleri Berlin'de Pergamon Müzesi'nde sergileniyor.
Evet. Hatta galiba artık bir kısmı da İngiltere'deymiş. Çünkü benim okuduğum bazı diğer şeylerde de kaynaklarda da o yazıyordu.
Olabilir. Aha. Hı hı.
British Museum'da yazıyordu hatta.
Evet, evet olabilir. Ya bu üzücü tabii ki de, yani keşke kendi orijinal yerlerinde olsaydı da oradayken görebilme şansımız olsaydı tabii.
Evet.
Ama tabii yani dönemi şartları nasıldır bilmiyoruz. Sonuçta burada kalsaydı da ne kadar korunabilirdi o da muallak ama üzücü sonuçta.
Evet. Bizimle birlikte böylece yolculuk sohbetlerine de <laughs> aynen bunları konuşuyoruz.
Evet, biz de bunları konuşuyoruz. Genel yolda bunları konuşuyoruz yani.
Evet. Yani birçok çünkü gerçekten hem tarihi hem de kültürel güzellik var ülkemizde. Yani yol üstünde bile yani bir yerden bir yere giderken iki tane antik kent, üç tane işte atıyorum tarihi kilise, beş tane ondan sonra evet cami görebiliyorsunuz.
Müthiş bir lüks yani.
O yüzden yani gerçekten bizim için de yani burada yolculuk yapmak ayrıca güzel. Polisler var. Kontrol yapıyorlar. Güler yüzümüzde bir kez daha geçiyoruz. <laughs> Aynen.
Hello.
Hello. Ee, şimdi acıktık artık. Hem rüzgar hem soğuk. Soğuk. Bugün çok soğuk.
Evet, bayağı soğuk.
Neden olduğunu anlamadım ama garip bir şekilde birkaç gündür hava iyiydi. Bugün bir anda soğudu. Karnımızı doyurmaya gidiyoruz.
Evet, yolumuzu Akhisar üzerinden çizdik. Bergama'dan çıkıp İzmir tarafından değil, Akhisar'dan gideceğiz. Akhisar'da ne yenir? Köfte yenir. Ama biz köfte yemeyeceğiz.
Evet.
Akhisar'ın ünlü bir kelle paçacısına gidiyoruz.
Ama galiba Erdi kelle paçacılar da ünlü çünkü ben bakarken çok fazla gördüm.
Öyle mi? Tamam.
İnanın evet.
Harika.
Hani Akhisar lezzet açısından güzel bir yer. Biz de orada e, çok ünlü bir tane e, böyle e, Ekmek değil de neyliydi?
Pide üstü pide.
Pideli. Heh, aynen. Pide üstü kelle paça varmış. Onu merak ediyoruz. Ondan içmeye gideceğiz inşallah. <laughs> Hadi inşallah kalmıştır bu arada. Sabahtan bitiyor da diyorlar ama.
Gerçekten mi?
Evet.
Saatimiz kaç?
Evet. Artık bakacağız. Kapatmış mı?
Kapatma, bitmiş. Yarım saat önce bitmiş.
Bitmiş mi? Ya of.
Başka böyle kelle paça bulamazsın dedi. O yüzden köfte olarak da yanındaki can köfte var. Burayı ter- tavsiye ederim dedi. İstersen köfte ye.
Hmm.
Yani.
Emin değilim. Biraz düşüneceğim.
Yani standart bir kelle paça içeceğime Akhisar'da Akhisar köfte yemeyi tercih ederim.
Tamam.
Senin yorumun nedir?
Olur, köfte yerim o zaman.
İkna ettin mi?
Evet. Ay köfte.
<laughs> Arabayı buraya koyabiliyoruz bu arada.
Tamam.
O da güzel.
Güzel.
Biraz daha yanaştıracağım sadece. Ne umut ne bulduk Burçin'cim.
Evet, olsun.
Yani buna da şükür tabii ki de.
Tabii canım, çok şükür. <laughs> Hayaller kelle paça, gerçekler köfte Ert'cim.
Gayet güzeldi ama.
Çok güzeldi. Zaten oradakiler tavsiye etti. Oraya kadar gitmişken yarım saatte kaçırmışız bu arada.
Evet. Evet.
Ama yani başka bir İstanbul yolculuğunda.
Evet, İzmir İstanbul arasında çok rahat gidilebilecek bir yermiş yani.
Evet. Yani sözümüz olsun, değil mi?
Evet.
Ee, bu arada can köfte de yedik. Çok güzeldi. Çok da memnun kaldık. Ee, şimdi tekrar yine bir e, lezzet durağı olması açısından.
Tire'ye gidiyoruz.
Evet. Orada da köfte.
Tire'nin de köftesi meşhur ama bu sefer bence köfte, yani köfte yememeyi planlıyoruz ama
<laughs> Yok, köfte yemeyiz bence de. <laughs>
orada başka planlarımız var.
Evet, orada daha önce e, bizim çok severek izlediğimiz ve takip ettiğimiz Ruhun Doysun kanalının anlattığı e, bir restoran vardı. Oraya gideceğiz.
Evet. Bölgenin e, yetiştirdiği sebzelerle, etlerle yapılan yemekleri servis edildiği bir restoran.
Hava bir açıyor bir kapatıyor bu arada.
Evet.
Ama o inanılmaz soğukluk gitti. Bergama'daki o antik kent de yukarıda olduğu için çok soğuktu.
Evet, tepedeydi.
Ama şimdi şu an yolculuk için keyifli. Güzel. Ben de gözlüklerimi takayım.
Tire'ye yolumuz iki saat. Ancak amacımız dümdüz Tire'ye gitmek değil.
Evet.
Arada birkaç yer not aldık. Onlara bakacağız nasıl.
Aslında yolda olmanın en keyifli kısımlarından bir tanesi genelde hep bir yerden bir yere giderken en kestirme yolu hani tercih etme gibi bir durum söz konusu oluyor.
Doğru.
Yani hızlıca bir yerden bir yere ulaşmak ana amaç. Bizim amacımızın yani belli bir günde belli bir yerde olmak olmadığı için normalde gitmeyeceğimiz belki bazı yerlere gitme imkanı sağlıyoruz böylece.
Hı hı.
Bence çok keyifli oluyor.
Kesinlikle öyle.
Ya özellikle bu hani antik kentler, işte atıyorum eski böyle mimariler vesaire, bazen bu arada yani e, umduğumuz gibi çıkmıyor. Yani gidip böyle bir harabe görüp sonra Aa, bunun için mi bu kadar yol geldik diyebiliyoruz.
Evet.
Ama hani bazen de öyle şaşırtıcı çıkıyor ki mesela Euromos değil mi Erdi?
Hı hı.
Yani yol üstünde uğramıştık ve yani aşırı etkileyici.
Evet. Kimsecikler yok. Sadece kuzular vardı.
Ya benim herhalde hani en beğendiklerimden bir tanesi.
Şu an favorimiz oldu değil mi?
Ben Amos derim favori.
Ben Euromos derim.
Öyle mi? <laughs> Ama yani o da bu arada tam emin değilim, böyle şey bir favori. Hani.
Euromos tam o dönemde bir de Rome dizisini izliyorduk ya.
<laughs> Evet.
Yani gerçekten oraya ışınlanmış gibi olmuştuk.
Çok, çok güzeldi.
Havada öyle kasvetli bir havaydı.
Çok güzeldi.
Güzeldi.
Yani bu yolculuklarda bazen çok keyifli, böyle, e, inanılmaz manzaraların olduğu yollardan gidiyoruz böyle. İşte atıyorum uzun yolu tercih ediyoruz ama işte zeytin tarlalarının arasından gidiyor, ormanların arasından gidiyor vesaire. Ama bazen de pek bir hani şans olmuyor, öyle bir yol seçeneği olmuyor. Normal biz de şehirler arası yoldan gidiyoruz. Onlar nispeten birazcık daha az hani yolculuk açısından keyifli oluyor.
Daha az road trip havasında.
Evet, aynen. Ama onlarda da güzel müzik açıyoruz ve kendimizi ya da sohbetler ediyoruz işte bu şekilde. Arabayı Erdi kullanıyor. Ben daha hala çözemedim o işi. Ama her türlü navigasyonun kurulması, yolculuklar için gidecek yerlere bakılması ve müzik sorumluluklarımı kopilot olarak yerine getiriyorum.
Evet ve zaman zaman atıştırmalık yiyecek, besleme görevleri.
<laughs> Besleme, <laughs> su. <laughs> Aynen. O zaman birazcık müzik açalım. Ee, videolarda istediğimiz her müziği kullanamıyoruz. Çünkü telif hakkı konusunda destek aldığımız bir platform var. Ee, orada bulunan müziklerden kullanmamız gerekiyor. Bazen hani çok sevdiğimiz böyle yolculukta dinlediğimiz şeyler oluyor. Ah bunu da koysak inanılmaz olur vesaire diyoruz. Ama tabii ki her istediğimizi kullanamadığımız için işler öyle değil. Bu arada kullandığımız müzikleri de çok seviyoruz. Hatta bir kısmını yani playlistimize de dahil ettik yani.
Evet.
Şu anda şarkı listelerinde onlar da var. Mesela çok sevdiklerimizden First Aid Kit var. Bizim hem kişisel hayatımızda çok dinlediğimiz hem de yolculukta daha da çok dinlemeye başladığımız, değil mi?
Yolculuğa çok güzel giden şarkılar ya. Biz seviyoruz.
Evet. Bizim kızlar gibi bir şey oldu.
Evet.
<laughs> Ben öyle şeyler diyorum. Bizim kızlar açalım. Şimdi ondan bir şey açacağım. Just say, little darling, sing to me.
Antik kentte bir tek biz varız. Bize ayrılmış bir antik kent. <laughs>
Eyo.
Aşırı iyi. İşte bazen hiç beklemediğin yerler çok iyi çıkıyor.
Aşırı iyiymiş. Woo!
Bayağı ses geldi. Yani muhtemelen hiçbir şey göremiyorsunuz ama bir yandan da tire ayaklar altında. Gerçekten dağa çıktık. Bayağı kalabalık, inanamıyorum.
Full.
Demek ki doğru bir noktaya geldik.
Full.
<laughs> Çok beklemediğim bir sahne bu.
Geç kaldık ama yine güzel bir yere denk geldik.
Evet. Çok. Yani değmiş. Bayağı bir yol yapmamıza neden oldu ama değdi.
Biz günü Kaplan Dağı Restoran'da bitiriyoruz. Buradan sonra kendimize uyacak güvenli bir yer bulacağız. Sonra da yolculuğumuza devam edeceğiz. Sizinle birlikte yolda olmak çok keyifliydi. Bizimle bugünü paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Ercim, sen de bir şey söylemek ister misin?
Evet, yorucu bir gündü ama bayağı da keyifli bir gündü. Dolu dolu bir gündü yani. Herhangi bir yere tatile gitmiş gibi bir gündü. Bence yolda olmanın en güzel tarafı bu şekilde yolda olmanın. Herhangi bir merkezden bir yere gitmiyorsunuz. Yani herhangi bir yere geri dönmenize gerek yok. Şu an Burçin dediği gibi burada uyuyacak bir yer bakacağız. Sonra da yarın başka bir yerlere doğru devam edeceğiz. İzimizi takipte kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.